Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle birlikte stadyumu temizleyeceğiz. Benim yanımda abim var. Bugün stadyumu temizliyoruz. Evet, stadyum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, abimin sesiydi. Abimle beraber stadyumu şöyle bir temizleyip yani yapabilirsek on kille bitirmeye çalışacağız. Yaparsak. Söz vermeyelim. Yani yapabilirsek eğer. Hemen ben şuraya bir gireyim, silah alayım. Şansıma da stadyuma hiç kimse atlamadı arkadaşlar.
Üstte olabilir adam.
Aman Thompson'la. Arkadaşlar Thompson'un mermisini yineleyelim. A K'li. Yes.
Bir şeyler bulabildin mi?
Hı hı. Bir seviye kask. Benim Thompson A K buldum. beş atlan. Arkadaşlar artık challenge da atmaya çalışın. Challenge da atın yani. Adam mı var?
Yok.
E niye atacağım?
Adam gördüm sanki ona. Teşekkür ederim.
Abi gel, burada şey var.
Geliyor.
Sıkar var.
Neredesin ki?
Ee, dur ben işaret atayım. Nereden atılıyor?
Yukarıda mısın?
Aşağıdayım.
Tamam, biliyorum orayı. Sen yok.
Çatışma çıktı.
Ne tarafta gördüm, geliyor. O, bot bot o bot. Bot o. M dokuz on altı mı var?
Evet.
Kesin bot yani. Nereden sıkıyor ki?
Tam belli değil.
Bottur.
Şuradan bir keskin nişancımızı alalım.
Drop'un sana bir bulur bir şeyler, Groza falan.
Groza istiyoruz. Biz V S S'te dolaşacağız. Mermiyi yenile.
Alan bizdedir. Çatı
Abi dört x'in var mı?
Yok. Dürbün yok.
üç de olur, fark etmez ama.
Dürbünüm yok. Ay. Kafama düştü ha.
Ne?
Evin içinde. Allah'tan ölmedim. Sana mı sıkıyorlar?
Sana mı sıktılar?
Ayak sesi.
Al eline. Silah. Dikkatli ol.
Abi ayak sesini görüyorsun değil mi haritada?
Görmüyorum. Alırsın ha.
Aldık.
Geliyorum yanına.
Tamam. Abi arkadaşı abi abi öldüm. Abi öldüm.
Nasıl ölürsün ya?
Öldüm.
Bekle geliyorum hemen.
Yardım et.
Ne tarafta ki bu?
Abi.
Geldim.
Gel beni kurtar. Şu şurada.
Bekle dur, ilk önce seni kurtarayım. Adam gördüm. Dur dur dur.
Orada. Öldüm.
Of, niye ölüyorsun arkadaş? Neyse. Beni izliyor musun?
Hı hı.
Tamam. Karlı varmış.
K doksan sekizi de aldı ya.
Ben buradan sana bir şarkı armağan etmek istiyorum.
Neydi günahım, sen böyle yaptın? Koskoca dünyayı bana dar ettin.
Koskoca P U B G'yi bana dar et. Tek başıma ne yapacağım?
Taze çiçek idim, dalda kuruttun.
Neyse tamam, hadi devam edelim. <laughs> Drop'a giden mi? Drop'a gidince gideceğim büyük ihtimal.
Gitmen ne?
Ama bu video güzel oldu.
Güzel. Atar.
Ama bak senin için win alacağım, win.
Hadi.
Dürbün var mıydı sende?
Vardı.
Ne var ya?
İki.
Bot çıkıyor. Orada.
Abi.
Gördüm gördüm. Bot.
Bir tane daha var adam. Abi bir nişan alamadım.
Ya bot. Nişan yardımı kapalı çünkü. Ama vuruyorum ölmüyor ya. Nişan yardımı kapalı büyük ihtimal.
Zaten her güncellemede batıyor.
Yok, nişan yardımı ayarı. Ayarı kapalı.
Hı.
Bana çok erken öldüm ya. Ben gelmeye çalıştım, anladım dedim. Onlar iki kişidir kesin. Çünkü kimse bir kişi oynamaz. Yani tanımıyorsan iki kişi girmeyeceksin, dört kişi gireceksin. Anladın mı?
Evet. Neyse şansım.
Bir şey olmaz. on sekiz kişi kaldı, senin için win alacağım.
Win getir bize.
Bir haritaya baksana. Tamam.
Abi seyfe doğru git. İşaretledim, oraya gidersin artık.
Gördüm.
Abi araba var.
Nerede?
Hı. Şurada.
İşaret.
Solla, sağla.
O araba değil. Ev.
Araba var.
Neyse boş ver dur.
Sedan var.
Aynı drop düştü buraya.
Drop'u al bakalım ne çıkacak, hadi bakalım. Şansına bir A V M istiyoruz.
Ya bir dürbün olsa yeter, ne yapayım?
Abi işaretlediğim yere drop düştü.
Evet. <laughs> Tam da işaretlediğin yere.
Ne kadar uğurlu elim var ya.
Dur şu tepede. Allah. Allah Allah. Kaç kaç kaç. Geçen de kafamıza bomba düştü ya. Şurada dursam.
Bombeler düşüyor. Evet arkadaşlar. Abim şimdi drop alıyor. Hadi bakalım ne çıkacak.
Aa, sekiz x geldi ama. Tamam. Onu, onu sekiz x geldi.
Ne çıktı?
Onu karla takacağım.
Ne çıktı ama?
Kaç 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 kaç. Bakmadım silaha.
M K mı?
M K bilmiyorum ya.
M yedi yüz, M iki yüz kırk dokuz saya çok iyi.
Bakmadım. Şuradan nereden drop'u kessem ki? Şöyle bir kendime. Ha, şu tepe güzel.
Abi şu arabanın üstüne çıksana.
Ya şeylerde, tepelerde oynamak da şey de burada bir tepe bulsam güzel.
Abi evin çatısından.
Neyse evin çatısına git.
Ya da şuraya çıkabilirsin.
Aç. Burada birisi var mıdır? İnşallah yoktur. <laughs> İn.
Ne oluyor?
Aha, araba geldi.
İki araba.
Evet. Olmadı.
Abi lastik patlat. What?
Ulan karıştı o. Ulan ne oluyor burada? Şu an sıkmayacağım hiçbirini. Çıkıp şunları al. İn. İn.
Keşke ben de olsam ya.
Şu arabanın arkasında herhalde.
Arabayı patlat.
Şu evin içindeler. Bir bombam olsa da sallasam bomba yok.
Bende vardı.
Dur bakalım.
Aha bomba.
Nerede?
Yerde bomba var.
Ay. Şans. Nereye sallasam acaba, yukarıdalar mı aşağıda?
Üste.
Girdi mi? Girdi.
Hadi bakalım.
Girmemiş. Alanda değilim.
Bende dört, dört beş tane vardı abi.
Nereden sıkıyor ki bu adam? Aha girdi.
Camdan çıktı.
İn. İn. Nerede?
Adam buraya geliyor.
Gördüm.
Bomba salladı. Abi adam. Abi.
Ula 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 ula.
Hadi.
İki adamlar.
Oo, K doksan sekiz de çıktı.
Oy. Harbi K doksan sekiz. Kırdın kollarımızı ya.
Arkadaşlar.
Sen olsaydın yani kesin şey yapardık. Ben o adamı nasıl düşüremedim? Dur şu ayarlarımı yenilemem lazım. Sana bir şey diyeyim mi? Neyse güzel maçtı ama beşinci oldum işte.
Neyse arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Ama
Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.